Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'de oynuyoruz. Ee, ilk videom artık bu kanal P K X'de kanalı oluyor. Şöyle petlerim. İki tane binek ayıcığım var. Arkadaşlar bu arada çekiliş var. Gökkuşağı panda ve pembe uzaylı blob çekilişte. Çekiliş yapacağım. Çekilişe katılmanız için abone olup like atmanız, bir de üstüne yorum yapmanız, hepsini yaptım. Bir de P K X'de bana arkadaşlıktan istek atmanız. Şöyle ismimi ve şeyimi göstereyim. Bunları size vereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sabah yapalım ve gece kalsın arkadaşlar. Şuna bak. Tekim. Arkadaşlar bu kıyafeti çok istiyorum ya. La bu bu. La bu la bu. Bende vardı bu oyuncak. Şu oyuncak kuşu da vereceğim size arkadaşlar bu arada. Onu da almak istiyorsanız aynı şey saydığım şeyleri yapın. Yeter. P K X'den bana arkadaşlar isteği atın ve beraber oynayalım arkadaşlar. Hemen takas yerine gelelim. Benim hayalim doğacı ve güneşli olacağım. Binek olsun yeter ya. Paylaşımcı ayıcık. En sevdiğim, en sevdiğim. Rüya. Arkadaşlar şimdi ben bunu kazıklayacağım. O bizi kazıklamaya çalışıyor ama ben onu kazıklayacağım. Kaplan verdim. En kötü şey verecek kesin. Ya ne yapayım sana, ayıcık mı vereyim? Al bunu mu vereyim? Allah Allah. Arkadaşlar şöyle insanları hiç sevmiyorum. Normal takas yapmak istiyorum arkadaşlar. Paylaşımcı ayıcık. Bu binekse alıyorum. Binekse alıyorum bunu. Çünkü paylaşımcı ayıcığı çok seviyorum.
Neden kabul ediyorsun Nemo? Evet şimdi Allah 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 Allah. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Kanalım için video çekiyoruz. Evet. Şöyle hemen üstümüzü değiştirelim. Bir dahaki video sosyal deney videosu olacak arkadaşlar. Buradan biraz spoiler vereyim. Onun için e, kötü petler olması lazım bende. Şunu mu giyeyim ya? Bunu giyeceğim. Huysuz ayıcığım olsaydı ve binek olsaydı çok iyi olurdu. Küçücük bir ayıcık varmış. Evet, bende o ayıcık var. Oha, binek ben. Binek ben. Yani ben bunun için bir tane ayıcık verebilirim arkadaşlar. Bekle bir saniye, ayıcık çıkaracağım. Manifest Y T. Geçelim arkadaşlar. Benim hayalim Özgüç T V gibi veya başka I P K X kanalları gibi olmak. Neden tıklamıyor bana? Takas yapmak istiyorum. Beni almak istiyorum. Bakayım, hayır ya, bu değil. Malatyalıyız. Ben de Mart mıyım? Umut ayıcığı var burada bir tane. Mesela ayıcık. Sevimli, evet. Davul canavarı. Labubu. Birkaçın dediği ver bana. Bu da YouTuber. Bu da YouTuber arkadaşlar. Ben de YouTuber'ım.
Arkadaşlar ve ben sizin için e, ayıcık alabilirim. Evet, ayıcık alıp size verebilirim. Haberiniz olsun yani. Sırf sizin için. Oha, Malatyalıyız da herhalde Tomba arkadaşlarım hepsi binek. Belki ben bu paketten size alırım. Herkes binek hayvanına biniyor. Ben de biniyorum. Zebandır. İnelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben futbol takımı kuruyorum. Şöyle göstereyim. Bu değil pardon. Heh, bu. Brezilya üstü ve altı ayakkabı fark etmez. Saç, gözlük veya başka bir aksesuar fark etmez. Yeter ki şu Brezilya üstü ve altı olsun. Şimdi Muhammed'den geliyor. Çok sıcak arkadaşlar ya. Belki benim uyku ayıcığım uyuyacaktı orada. Hı? Malatyalıyız. Ne yapıyorsun? Bakalım şunların arasındaki diyaloğu inceleyelim. Yeni gelen diyor. Saniye ben Bekka'yla dolaşacağım. Bekka. Binek değil ama. Yine de iyi. Arkadaşlar bu arada Bekka da çekilişe katılacak. yüzde elli falan çekilişe katılabilir. Ama Bekka karşısında iyi bir şey. Yani takas yapacağımız için çekiliş dediğim hayvan takası. Mesela blob'u vereceğim size. Gökkuşağı pandayı vereceğim. Oyuncak kuşu vereceğim. Ve belki Bekka'yı veririm. O da iyi bir şey karşılığında. Oyuncak kedi. Melek sadık dost istiyorum ya. Sev var zaten. Oğlum bunlar sevgili oluyor lan. Ama kabul etmedi kız. Malatyalıyız da istek.
Hiç kimsenin benim isteğimi kabul etmiyor. Dikkatimi üstüme, dikkati üstüme çekeceğim bir saniye. Şunu, şunu şuraya alacağım. Bugün kanalım için bir video çekeriz arkadaşlar. Ama bu kostümle video çekeceğim diyecekler bana. O yüzden şunu çıkartıyorum. Ben sağlam ya. Heh. Bu kıyafeti kaybettim. Şunu yerine yer değiştir. Bunu mu takayım? Bunu alayım mı? Virüs zırhı. Deneme yeri olsaydı deneyip beğenip alırdım belki de. Deneme yeri yok. Takas siteye gelmezse çıkacağım. Bak mesela bu yana geldi. Çekiyoruz. Ne verelim? Çekilişte olan bir şey vermeyelim yeter. Yeti. Veya olmadı ya, ben daha iyi bir şey vermem gerekiyor. Labubu, labubu, labubu. Labubu mu? Labubu. Labubu. Robux istek atayım. Labubu'yu alırsın bayağı iyi. Tamam. Sen de olabilir. Bak bak. Bak. Şuna takas yapabilir miyiz acaba? Arkadaşlar ben yer değiştireceğim.
Bir saniye. Şuraya geçeceğim. Yok, burada da yukarıda video çekeceğim. Arkadaşlar bir saniye. Evde çok ses var. Diğer eve gideceğim. Bir saniye arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar video burada devam edelim. Video çekiyorum. Videoyu burada devam edelim ama şarjı takacak yer yok. Heh, buldum. Şuraya takalım. Video burada devam edelim. Bir saniye, kapıyı da kapatıyorum. Kapıyı kapattım arkadaşlar. Şimdi biraz video çekeceğiz. Şuraya alacağım sandalyeyi. Hı. Ee, Bekka'ya koydum. Çekilirse girecek olan. Bende yok ve çalışmıyor bir saniye. Bende yok, var. Yok, bende eskiden vardı bir tanesi. T-Rex vardı sanırım. Neyse, pardon, geri istek atayım. Şu telefonu sileyim.
Biraz sonra öyle bitecek. Çünkü tuş çalışmıyor. Buraya çıkmamış. Labubu mu vereceğiz ona? Labubu verecek. Biz ona ayıcık vermişiz. Vay babam. Takas edecek birini arıyorum ya. Bak şunda kesin binek vardır. Ay gitti ki. Hı, çalışıyor. Of arkadaşlar şu, şu paketten alsam mı acaba? Ama bayağı da param gidecek. Şu paket Moskoş. Bakalım para varsa alalım yani. Para kalmışsa çünkü en son aldık. Aa, alabilirim de şu an. Neyse. Bu videoda almayacağım. Bir dahaki videoda alacağım. Bu paketten. Bir tane alacağım. Ve işte en sevdiğim paket. Sevimli oyuncaklar ikinci sezon. Benim tek Watchful ayıcığım olmadı. Tek Watchful ayıcığım olmadı. Buradan. Sırlar ayıcığım oldu. Binek yaptım. Umut ayıcığıyla takas yaptım. Sonra onu, onu uyku ayıcığıyla takas yaptım. Sonra iki tane Work of Heart ayıcığı vardı. Sonra bir tane de aldım. Onu binek yaptım. Tek Watchful ayıcığı yok. Watchful ayıcığı olmasını çok isterim. Ve hepsi eşit. Ama Watchful ayıcığı çıkmadı. Şans belgesi. Tiki yok. Tiki Black. Arkadaşlar bir haftaya filan ben şey alacağım, para yatıracağım, haberiniz olsun yani. Çıkalım buradan. Ve yanımıza bir hayvan alalım. Üç video çekiyorum.
Yani bence bende yok yani. Bende yok. Gitmiş bekle yazayım mı? Ben hiç bayışık yok. Ne yapayım ya? Malatyalıyız artık, isteğim kabul et. Kabul et artık. Hadi kabul et. Kabul et ha. Hamza'yı istek atalım. Kuzenler Ligi. İyi. Bekle kimin? Şu mu? Minus yirmi beş, yüz yirmi beş, yirmi beş, yüz yirmi beş. Bak şimdi çıkacak ya. Evet çıkarmış. Ama ben sana binek gören gelmişsin. Labubu'yu bana kaptırıyorsun oğlum. Labubu bile değil. Ha, Labubu bile değil. Malatyalıyız ama Malatyalıyız. İlk defa hiç hayvanı bilmeden gördüm.
Çıkışım arkadaşlar. Arkadaşlar ve video bitti. Kendinize iyi bakın. Her gün yeni video gelecek. Aşağıdan abone olup yandan da like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi şu pembe uzaylı blob Ee, ve şu gökkuşağı binek pandayı almak istiyorsanız abone olun, like atın ve P K X'de de bana arkadaşlık isteği atın. Ben size bunları vereceğim. Ve takas yaparken şu emojiyi kullanırsanız ben size şimdi bir tane emoji göstereceğim. Şu e, oyun emojisini kullanırsanız şöyle göstereyim. Ben size gökkuşağı panda, yani takipçim olduğum, takipçim olduğunuzu anlayıp size vereceğim bunu. Şöyle göstereyim bana. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.